Try again later. Intercom failed. Try again later. F M I one oh four point seven.
Geçti oysa bir tebessüm kaldı ikimizin de dudaklarında. Saçlarımıza beyaz düşmemişken, farklı hayatlar seçmemişken, durdurmadık, durduramadık zamanı. Kendisi bile bilmiyor ama hatırlatsın diye seni bana. Gözleri pek andırmasa da ismini verdim küçük kızıma. Kendisi bile bilmiyor ama hatırlatsın diye seni bana. Gözleri pek andırmasa da ismini verdim küçük kızıma.
Evet arkadaşlar, <clears throat> kanalıma hoş geldiniz. Umarım rüzgar sesini almıyordur. Eğer almıyorsa çok mutlu olacağım. Önde bir motorlu arkadaşımız gidiyor. Evet. <clears throat> Yolculuğumuz İnciraltı helikopter pisti. Tüm motorcunun bildiği bir yer. Mükemmel bir yer. Viraj öğrenmeye çalıştığı bir yer. Arkadaşımı ziyarete gidiyorum. Çayı varmış, çayını içeceğim. Çok güzel bir yolculuk bize bekliyor umarım. Bu arada yarın on Kasım. Atatürk, Atatürk, Atatürk. Şu yavşağa yetişemedim ya. Yavşak dedim, kusura bakmayın. Gel lan buraya. Evet, Pulsar'la büyük bir makineye yetişmeye çalışıyoruz. Geçersin aslan, geçersin, korkma. Aa, kırmızı yandı. Bak bak, ipneye bak, yol da vermiyor. Kalkıyoruz mu abi? Kalkıyoruz mu? <laughs> Abi yavaş gitti. Pulsar oldu belli olmasın. <laughs> Sağ ol abi sen de. Allah'tan yavaş git dedim ha. İpleye bak, viraja giriyorum. Ne oldu? Kırmızı da benimsin.
Varsa bir saklarım, bir damla gözyaşı düştü.
<laughs> Abi bu videoyu izliyorsan iple dedim ama kusura bakma. <laughs> Şu an.
Kokun uçtu gitti açık camlardan, sevdiğim şarkıyı
Asiktir. <laughs>
korkmuyorum sensiz.
Beni geçti ama onu bilmiyorum geçer mi geçmez mi? <laughs> Allah'ım Allah'ım. Şuraya bak. Hadi bir ceza yiyelim şimdi gece gece. <laughs> Polise bak nasıl bastın ama diyor. <laughs> İyi kafa adammış yemin ediyorum. Herkes böyle olsa ya ne güzel olur. Keşke hepiniz böyle olsanız. Hepinize can kurban ama. Ne güzel bastın öyle diyor ya. Dur bakayım ne dedi bir daha sorayım. Ne diyor abi?
Nasıl bastırmadım ama sana diyor.
<laughs> Sana selektör yaptım ama.
Ya gördüm gördüm ben şeyini de gördüm onun da.
<laughs> Hepsi böyle olsa ne güzel olur valla. Grup var mı? Grup var mı? Hangisi?
İzmir Moto Club.
Kolay gelsin. <laughs> Kolay gelsin ne alaka amına koyayım. İzmir Moto Club diye bir kulüp var, grubu varmış. <laughs> Bastık da ne oldu? Adam yavaş yavaş geldi peşimizden. Aa gidiyor başka yere. Motorları karıştırdık herhalde. Evet arkadaşlar, saatimiz kaç? Saat sekiz. Yarım saat için mi geldik buraya amına? Hadi lan!
Keyfini çıkarta çıkarta sürüyor. Amına koyacağım ya. Yol. Ana küfür ettim ben. Arkadaşlar özür diliyorum. Zaten videomda izlenme yok ama olsun. Evet arkadaşlar. İnciraltı Kent Ormanı'ndayız. Bir diğer adıyla Engelliler Merkezi, Engelliler Parkı daha doğrusu. Evet. Sol tarafımız Balçova'ya dağı, dağı yani sol tarafımızın dağı Balçova'ya bağlı. Evet, çok güzel bir yer. <clears throat> İleride sağda araçların girişi yasak. Sadece motosikletler giriş serbest. Bize zaten her yerde serbest. Ee, güzel bir pist bizi bekliyor ama biz piste girmeyeceğiz tabii, arkadaşımızın yanında çay içeceğiz. Bilmiyorum ama ben virajı seviyorum abi. Siz de seviyor musunuz? Yorumlarda bekliyorum tabii, yorum atarsanız. Bu videonun buraya kadar izlediysen zaten adamsın adam. Buradan sonra da izle zaten. Geldik şuradan sağa döneceğim. Allah Allah. Aa, dönemedim lan. Lastiklerin havası inik galiba. Herkes buradan bağırta bağırta geliyor. Benim Pulsar inleye inleye geliyor. Eee, hadi gidelim. Hadi gidelim. Oo, yollara bak. Kimse yok lan burada. Bizim çaycı nerede? Aa, çaycımız yok. Çaycı neredesin? Çaycı. Selamünaleyküm. Aleykümselam baba. Evet, motorlar burada olduğuna göre. E M G. Ege Motosiklet Grubu. Değil. Heh, orada. Heh. Evet, videomuza son veriyorken.